İstanbul dünyanın en önemli şehirlerinden birisi ve İstanbul gerçekten çok büyük bir şehir ve özellikle gelmeyenlerin bilmediği bir semt var, Göktürk. Göktürk'ün özelliği hayatınızdaki her şeyi yürüyerek çözebildiğiniz çok güzel bir yaşam alanı. Binaların iki üç kattan maksimum beş kattan oluşan bir semt. Ve bu semtte çok özel bir site var. Göktürk'ün en özel sitesi İstanbul İstanbul Evleri. İstanbul İstanbul Evleri toplam yetmiş dört dönümlük arazi üzerinde kurulu iki yüz dört konuttan oluşan bir site ve tamamen peyzajı, bütün binaları çok güzel bir harmoniyle yapılmış. iki bin üç yılında MIPIM ödülü almış. Dünyanın en özel sitesi ödülünü almış özel bir site. Ve bu sitenin tüm dekorasyonu ince detaylarla yapılmış en özel evini gezeceğiz. Bizimle beraber olan İstanbul İstanbul Evleri'nin yirmi yıldır sakini olan ve Göktürk'ün de en özel emlakçısı.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Aslında bizim hani tecrübe konusunda ondan çok şey öğreneceğimiz çok özel birisi İlkin Yoğurtçugil.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ee, bizi bugün onur etti ve bu özel evi gezmemizi sağladı. Planlı olarak yapılmış evler benim çok hoşuma gidiyor. Bu arada İlkin Hanım'ın bir ev göstermesi vardı. O yüzden ayrıldı. Evi bize bıraktı. Limonluk'tan girdik eve. Çelik kapıdan eve girdiğimizde bir karşılama alanı bizi karşıladı. Bu gördüğünüz ufak alanda o kadar çok detay var ki. Ya mesela şu aynaya basıyorum, bize bir vestiyer açılıyor. Bu arada çocukların ceketleri çok hoş olmuş. <laughs> Minik minik ceketler. Hemen şurada bir yardımcı odamız var. Kendi banyosu mevcut. Burada bir misafir tuvaletimiz var. Burada bir ayakkabılığımız var. Burası için özel yapılmış. Bu kapıyı açtığımızda evin geri kalanına ulaşıyoruz. Ve buraya ulaştığımızda bizi bir ufak antre daha karşılıyor. Bu antrede ufak bir aynamız. Eskiden telefonlar olurdu. Ve anahtar kasesi buraya koyulan. Burada bir ayakkabılığımız daha mevcut. Aslında burası bir teknik oda da diyebiliriz. Bu arada evin özel olarak söyleyebileceğim merkezi sistem elektrik süpürgesi var. Bir elektrik süpürgesi içeride dolaşmıyor. Siz takıyorsunuz istediğiniz odadan evi süpürebiliyorsunuz. Bu sessizlik ve temizlik açısından çok değerli. Evin en güzel alanı salona ulaştık. Genelde tüm evde tabii ki sitenin genel mimari dokusunu da devam ettiren country stili bir dekorasyon var. Tüm dolaplar, her şey ayarında. Çok fazla yormadan sekiz kişilik büyük bir yemek masamız, güzel bir salonumuz, mobilyalarıyla birlikte tüm duvarda aksesuar dolapları ve yandan yukarı çıkan merdiveniyle. Tabii arkamda bundan ayrılmak istemiyorum. Yeni yıla giriyoruz. Yılbaşı ağacımız var. yirmi dört yılı belki size böyle bir evde mutluluk getirebilir. Böyle bir yatırım planlayabilirsiniz. Salondan mutfağa geçeceğiz. Buradan mutfağa geçiyoruz. Duvar içine gömülü kapılar evin her yerinde, bütün odalarda görüyoruz. Bence muhteşem bir alan kullanışlılığı arttırmış. Yarattığı alan kullanışlılıkları evin, şu an gezdiğimiz ev net dört yüz metrekare kullanım alanına sahip. Bence sanki altı yüz yedi yüz metrekarelik Gezdiğim birçok evden daha kullanışlı. Mesela mutfak, devasa bir mutfak. Bazen görüyorum bin metrekare ev yapıyorlar, mutfak böyle köşeye sıkışmış. Bu hiç öyle bir mutfak değil. Mutfakta her türlü imkanınızı rahat rahat yapabileceğiniz çok geniş alanlar mevcut. Bu arada tüm beyaz eşyalar, mesela country stili bir aspiratör görüyoruz ve içine Miele çok özel bir şekilde gömülmüş ve mutfağın tamamı da aynı dekor detaylarıyla devam ettirilmiş. Mesela mimari olarak böyle bir mimar böyle bir bordür yapmak istemiş. Ama ev sahibi demiş ki bunun içinde de böyle bir kullanışlı rafımız olsun. sekiz kişilik yine bir kahvaltı masası, tepesinde ışıklarıyla çok otantik bir e, avize. Bu arada bu avize dekorasyonu çok bana Dubai'de hatırlattı. Bu lambalar orada çok meşhur. Salonumuz gibi kullanım alanı olan bir kış bahçemiz var. Kış bahçesi. Bu arada şu an bahçeye çıktım. Yani kış bahçesindeyiz ama ayaklarım sıcacık çünkü yerden ısıtma mevcut evde. Burada çok rahat bir oturma alanınız var. Bu arada evde o kadar çok detayı gizlemişler ki mesela şu televizyon bu raylı sistem üzerinde otomatik yer değiştiriyor. Yani siz buradaki koltukta otururken televizyon izlemek istiyorsanız buraya çekiyorsunuz. Bu tarafta oturup televizyon izlemek istiyorsanız buraya kaydırıyorsunuz. Ve buradan birazdan bahçeye çıkacağız. Salondan böyle bir bahçeye çıkıyoruz. Bu arada bütün site aslında bahçeniz. Bir tur attığınızda bir buçuk kilometre yürüyüş mesafeniz var. Çok güzel köprüler, suyun kenarında yürüyüş alanları, sosyal tesis. Ama bu bahçede sadece size özel alanınız. Burada barbekü yapabilirsiniz. on beş yirmi kişi çok rahat yazın vakit geçirebilirsiniz. Bu arada bugün muhteşem bir hava var. Aralık ayındayız ama çok rahat dışarıda vakit geçirebiliyoruz. Ve buradan şimdi evin içerisinden üst kata çıkacağız ve üst kattaki yatak odalarını gezeceğiz. Evin ikinci katındayız. Gördüğünüz kanal manzarası, suya sıfır olma durumumuz evin tamamından takip ediyor bizi. Evimiz köşe konumunda olduğu için iki hatta üç cepheden açık bir alanımız var. Bu aşağıda gördüğümüz terasın aynısının üst katta bir kopyası. Burada gördüğünüz gibi çocuklar hem ders çalışıyorlar, oynuyorlar. Arkamızda dört tane yatak odası göreceğiz birazdan. Şimdi bir yatak odasından aslında girmiş oluyoruz. Burası ilk çocuk odası. Normalde burayı normal yatak odası olarak da planlayabilirsiniz. Öyle bir geniş alanı var. Tüm ısıtma yerden olduğu için evde çok rahat halısız bir şekilde kullanılabiliyor. Burası çocuk odalarının ortak banyosu. Burada çok büyük bir küveti var. Aynı zamanda duşakabin olarak da kullanılıyor. Çift lavabo olarak planlanmış bir lavabosu, tuvaleti, ufak ufak turkuaz renkli taşlarıyla. Evin içinde güzel ufak detaylar var. Yerden ısıtmalar. Burası ikinci çocuk yatak odamız. Gördüğünüz gibi tamamen tüm dolaplarıyla, her şeyle düzenlenmiş. Yani aslında üç çocuklu bir aile gelirse bu evde mutlu olacağından eminim. Burada bir yatak odamız daha var. Sanıyorum evin en küçük üyesi burada. Çünkü yatağıyla buradan merdivenle üst kata çıkabildi. Ufak bir yatağı mevcut. Küçük küçük kübik dolapları, her şeyiyle çok güzel. Ve bu kattaki son önemli oda ana yatak odası. Ana yatak odasının sol tarafında bir giyinme odası mevcut. Evde yaşandığı için çok detaylı bir şekilde göstermiyoruz. Burası ana yatak odasının alanı. Köşe konumlu olduğu için iki cepheyi de görebiliyorsunuz. Ana yatak odasının en önemli kısmını öncelikle göstereceğim. Banyosu. Bence banyo İstanbul'da gördüğüm en özel ana yatak odası banyosu. Arada perdeyle ayrılmış bir cam var. Bu arada ne kadar her şey modern olsa da tüm dizayn aslında bir Country stiline adapte edilmiş. Arkamızda iki üç kişinin çok rahat bir şekilde kullanabileceği bir sauna var. Çift lavabosu. Bu arada bunu ilk defa gördüm. E, çift lavaboda tek tekne kullanılmış. Bu ev için bence özel olarak seçtikleri bir ürün olduğunu düşünüyorum. Burada büyük bir duşakabini var ve burada bir bar giriş kapısı gibi aslında arkasında tuvalet mevcut. Bu da çok mantıklı aslında çünkü zaten tuvaletteyken bu kapı sizin görünmenizi engelleyecektir. İçe gömülü kapılar mevcut. Bu da güzel bir detay. Önemli bir güzel ana yatak odası. Yani dört yüz metrekare net kullanım alanına sahip bir ev içinde yeterli büyüklükte olduğunu düşünüyorum. Burada çok büyük bir balkonumuz var ve bu balkon aslında dışarıda bir açık alan, açık balkonla da birleşiyor. Bu camlar gördüğünüz gibi tamamen katlanan camlar olduğu için istediğiniz gibi toparlayabilirsiniz. Böyle de bir detay mevcut. Bu evin bu sitedeki diğer evlere göre farkı çıkacağımız son kat. Buradan çatı katına çıkıyoruz. Çatı katına çıkıyoruz. Çatı katı söylediğim gibi bu sitede çok olmayan bir yer. Burada sağ tarafta ilk defa görüyorum. Evde bir soğuk hava deposu var ve tamamen buzdolabı gibi çalışıyor. Tüm detaylarıyla içeride aşağı yukarı bir yedi sekiz metrekarelik bir buzdolabınız var gibi düşünebilirsiniz. Burası böyle bir bir oda her şeye uygun şeklinde dizayn edilmiş aslında. Neden öyle söylüyorum? Şu anda bir çalışma masası görüyorsunuz. İki tane koltuk görüyorsunuz ama bu odada aslında kendi banyosu var. Arkada bir çamaşır makinesi, kurutma makinesinin olduğu ayrı bir alan var. Çatının tamamen etrafında bir depo dolaşıyor. Ekstra kullanım alanları mevcut. Tavanlardaki bu camlar çok özel. Velux zaten alanında en önemli marka. Bu camlar tamamen açılabiliyor. Yani buradan çok rahat temiz hava alabilirsiniz. Ve ışık konusunda da şu anda mesela akşamüstü oldu ama kendi ışığıyla beslenen bir odayı görüyorsunuz. Burası misafir odası olabilir, çalışma odası olabilir, ekstra bir gizli bir oda olabilir, pro içtiğiniz bir alan da olabilir. Yani burada bir banyosu mevcut son olarak. Duşakabini var. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi buraya çok güzel yerleştirilmiş. Gördüğünüz gibi evdeki yardımcı ütüyü burada yapıyor. Son olarak size bahçedeki manzarayı göstermeden bitirmek istemiyorum. Tekrar bahçeye dönüyoruz ve evimiz çok güzel devam ediyor. Arkadaşlar ben çok ev geziyorum. Yani belki siz yüz ev gezdiyseniz ben on bin ev falan gezdim. Bu sitenin en önemli özelliği bence hangi açıdan bakarsan bak sana kendi sitenin içerisinde bir manzara ve bir perspektif sunuyor. Şöyle bakıyoruz, böyle farklı farklı katlarda iki kat, üç kat, tuğla çatılar, köprü, suyun kenarı, köpeğini gezdiren birisi, kedi, işte bu muhteşem bir şey. Etrafındaki üç yüz altmış derecedeki manzarana hakim olabilmek çok değerli. Çünkü evini çok güzel yapabilirsin ama etrafını yönetemiyorsun. Bunu da ancak böyle yetmiş dört dönümlük bir arazide yapabilirsin ve burada çok bir yoğunluk yok. Sadece iki yüz dört konut. Bence ödülün en önemli sebebi de bu. Eğer böyle bir evde yaşamak istiyorsanız, böyle bir araziyi satın alıp iki yüz eve bölseniz bile çok büyük bir değeri var. Şu an gezdiğimiz bu ev beş yüz metrekare genel kullanım alanına sahip, dört yüz metrekare net kullanım alanına sahip. Bahçesiyle, girişiyle, kapalı otoparkıyla, suyun kenarıyla, sosyal tesisiyle, kapalı yüzme havuzu. Bu arada çok güzel bir restoranı var. Eve de söyleyebiliyorsunuz, orada da yiyebiliyorsunuz. Her yılbaşı çok özel bir parti yapıyorlar. Kapalı spor salonu, dalgalı yüzme havuzu, yazın açık yüzme havuzu.
Gerçekten her gününü keyifle yaşayabileceğiniz bir alan. Bir de en önemli kritik nokta, evinizden çıktığınızda sitenin kapısına ulaştıktan sonraki ulaştığınız nokta Göktürk. Göktürk'te her şeyi yürüyerek halledebiliyorsunuz. Muhteşem kebap restoranından balık restoranına, alanında her şeyin en iyi restoranı var. İtalyanı da var, Çin'i de var. Göktürk kurulduktan sonra burada havalimanı olacağı bilinmiyordu. İstanbul'un, dünyanın en büyük havalimanı, en yakın semt Göktürk. Ve buraya tabii ki havalimanının da etkisiyle metro istasyonu geldi. Metro istasyonu yürüyebilirsiniz. Metrodan havalimanına tek istasyon. Metrodan şehir içine gidebilirsiniz. Buranın değerini çarpı iki çarpı üç yansıtmalı olarak önümüzdeki yıllarda gösterecek bir şey. Bu evin şu anki satış fiyatı üç milyon yedi yüz elli bin dolar. Bence böyle bir ev, böyle bir site, bu manzara, mahalle için çok değerli. Eğer böyle bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız bize mesaj atabilirsiniz. Bu arada bu ev hakkında, bu site hakkında, Göktürk hakkında sorularınız varsa lütfen yorum kısmına yazın. Ben yedi yıl Göktürk'te oturdum. Bu siteyi de çok iyi biliyorum. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.